Esselamu Aleyküm canlar. Bu emek kelimelerden öteye geçerek kalplere dokunmak, unuttuğumuzu hatırlatmak için yazıldı ve yankılanıyor. Her nefeste Rabbimizin zikrine biraz daha yaklaşmak, her sözde gönlün perdesini aralamak. Şimdi birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Dıştan içe, nefisten ruha, kalpten kalpleri bilene. Kalplerin keşfi başlıyor.
Ey gülü handanım sana bir gönül bağlayamadım. Gül yüzüne karşı durup bülbül tek ağlayamadım. Bülbül tek ağlayamadım.
Dördüncü Bölüm: Nefsi yenmek ve şeytanla mücadele etmek. Aklı başında olan kimseye yakışan, nefsinin arzularını açlıkla kontrol altında tutmaktır. Çünkü Allah düşmanını ancak açlık durdurabilir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şeytan insanın damarlarında dolaşır. Onun dolaştığı yerleri açlıkla daraltın. Kıyamet günü insanların Allahu Teala'ya en yakın olanı uzun süre aç ve susuz kalanlar olacaktır. Ademoğluna zarar veren en büyük tehlike midesinin azgın arzularıdır. Hazreti Adem aleyhisselam ile Hazreti Havva'nın cennetten çıkartılıp açlık ve yokluk yurduna gönderilmesine sebep olan da budur. Zira Allahu Teala Celle Celaluhu onlara bir ağacın meyvesini yemeyi yasaklamasına rağmen nefislerinin isteklerine mağlup düşerek o ağaçtan yediler ve çıplak kaldılar. Gerçek şudur ki mide azgın arzuların kaynağıdır. Hikmet sahibi bazı kişiler şöyle der: Nefsi tarafından ele geçirilen kimse onun arzularını istemeye ve onun günah zindanına mahkum olur. Kalbini faydalı şeylerden mahrum bırakır. Kim ki aşırı isteklerle kalbini sularsa o kişi kalbine pişmanlık ağacı dikmiş olur. Yüceler yücesi Rabbimiz insanları, melekleri ve hayvanları şöyle yaratmıştır. Akıl verip nefsi arzu vermediği melekler, nefsi arzu verip akıl vermediği hayvanlar, hem akıl hem de nefsi arzu verdiği insanlar. Kimin nefsi arzuları aklını ele geçirirse, hayvanlar o kişiden daha hayırlıdır. Kimin aklı da nefsi arzularını ele geçirirse, o kişi meleklerden daha hayırlıdır.
İbrahim el-Havvas rahmetullahi aleyh başından geçen bir olayı şöyle anlatmıştır. Lukam Dağı'nda gidiyordum. Bir nar ağacı gördüm. Canım istedi ve bir nar kopardım. Yarıp bir parçasını ağzıma attığımda ekşi olduğunu hissettim. Narı bırakıp yoluma devam ettim. Bir süre sonra yere uzanmış birini gördüm. Başına arılar üşüşmüştü. Selam verdim. Aleykümselam, ey İbrahim dedi. Beni nereden tanıyorsun diye sordum. Allah'ı tanıyan kişiye hiçbir şey gizli kalmaz diye cevap verdi. Bunun üzerine senin Allah'a yakın olduğunu görüyorum. Seni şu arılardan kurtarmasını Allah'tan istesene dedim. Bana şu karşılığı verdi. Ben de seni Allah'a yakın görüyorum. Seni şu nar arzusundan kurtarmasını Allah'tan istesene dedi ve şöyle devam etti. Narın acısını insan ahirette çeker. Oysa arı sokmasının acısını sadece dünyada hisseder. Ayrıca arılar bedenlere zarar verir fakat nefsani arzular kalpleri etkiler. Aldığım bu dersten sonra oradan ayrılıp yoluma devam ettim. Nefsin arzuları padişahları köle yapar. Köleleri ise padişah yapar. Hazreti Yusuf aleyhisselam ile Hazreti Züleyha'nın kıssasını hatırla. Hazreti Yusuf aleyhisselam sabrı neticesinde Mısır meliki oldu. Züleyha ise nefsinin arzularını ve Hazreti Yusuf'a olan aşkını kontrol edemediği için rezil rüsva, gözleri görmez bir yaşlı oldu. Anlatıldığına göre Ebül Hasan Razi rahmetullahi aleyh vefatından iki sene sonra babasını rüyasında görür, üzerinde katrandan bir elbise vardır. Babasına, "Seni neden cehennemliklerin kılığında görüyorum?" diye sorar. Babası, "Yavrum, nefsim beni cehenneme sürükledi, sakın ona aldanma" diye cevap verir.
Başıma sarıldı dört bela.
İradesizliğimden düştüm bunlara. Şeytan, nefsim, bitmeyen arzular ve dünya. Nasıl kurtulabilirim? Hepsi düşman bana. İhtiras ve arzuların karanlığında nefsimin beni çağırdığını görüyorum, sonu gelmeyen arzulara. Hatem-i Esam, nefsim ayak bağım, ilmimse silahımdır. Günahlarım hüsranım, şeytansa düşmanımdır. Marifet ehlinden bazıları şöyle demiştir.
Üç çeşit cihat vardır. Birincisi kafirlerle yapılan cihattır ki buna zahiri cihat denir. Allahu Teala Allah yolunda cihad ederler derken bu cihattan bahsetmiştir. İkincisi, hak yoldan sapmış kişilerle ilim ve delil getirmek suretiyle yapılan cihattır. Allahu Teala, onlarla en güzel şekilde mücadele et ayetiyle bu cihadı ifade etmiştir. Üçüncüsü, durmadan kötülüğü emreden nefisle yapılan cihattır. Allahu Teala, bizim uğrumuza cihad edenleri elbette yollarımıza hidayet edeceğiz buyurarak, bu cihadı yapan kişilere vereceği mükafatı bize bildirmiştir. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise bu cihatla ilgili olarak şöyle buyurmuştur. Cihadın en faziletlisi nefisle yapılan cihattır. Zira sahabe-i kiram efendilerimiz radiyallahu anhum kafirlerle cihattan döndüklerinde, küçük cihattan büyük cihada döndük derlerdi. Nefis, şeytan ve sonu gelmez arzularla yapılan mücadeleye büyük cihat denmesi, kafirlerle yapılan cihadın aksine sürekli ve devamlı olmasıdır. Kafirlere karşı ise belli zaman cihad edilir. Ayrıca gaziler düşmanı gözle görür fakat şeytanı asla göremez. Gözle görülen bir düşmanla cihad etmek, görünmeyen düşmanla mücadele etmekten elbette daha kolaydır. Bunun yanında şeytanla mücadele ederken nefsin arzuları ona destek çıkar. Halbuki kafirlerle mücadele ederken kafirlerin bu tür bir destekçisi yoktur. Dolayısıyla şeytanla mücadele daha zordur. Bir de kafirlerle cihad ederken onu öldürdüğünde zafer ve ganimet kazanırsın. Kafir seni öldürürse şehadet şerbetini içer, cennetle şereflenirsin. Fakat şeytanı öldürmeye kudretin yoktur. Şeytan seni öldürürse, haramlara düşürürse, Rahman olan Allah'ın azabına düçar olursun. Nitekim denir ki, savaşta atı kaçan düşmana esir düşer. İmanı elinden giden cebbarın Allah'ın öfkesine düşer. Allah bizi böyle bir duruma düşmekten korusun. Öte yandan kafirlere esir düşenin elleri boynuna bağlanmaz, ayağına prangalar vurulmaz, karnı aç, sırtı çıplak kalmaz. Cebbar olan Allah'ın gazabına maruz kalanınsa yüzü kapkara olur, elleri boynuna bağlanır, ayakları ateşten prangalara vurulur. Bu kişinin yiyeceği de, içeceği de, giyeceği de ateştir.
Ey gülü handanım sana bir gönül bağlayamadım. Ey gülü handanım sana bir gönül bağlayamadım. Gül yüzüne karşı durup bülbül tek ağlayamadım. Bülbül tek ağlayamadım. Gül yüzüne karşı durup bülbül tek ağlayamadım. Bülbül tek ağlayamadım. Dertliler derman dilerler, yarim derdim budur senden. Dertliler derman dilerler, yarim derdim budur senden. Bu sineme dağlar urup derdinle dağlayamadım. Derdinle dağlayamadım. Bu sineme dağlar urup derdinle dağlayamadım. Derdinle dağlayamadım. Aşkınla eriyip akıp senin sevdan yollarında. Aşkınla eriyip akıp senin sevdan yollarında, sular gibi ayaklara yüz koyup çağlayamadım. Yüz koyup çağlayamadım. Sular gibi ayaklara yüz koyup çağlayamadım. Yüz koyup çağlayamadım.